Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımda muhteşem bir İzmir bombası tarifimiz var. İçinde bol çikolatası olan bu muhteşem tarifimizin yapımına geçiyorum. Öncelikle tatlımızın içerisine yerleştireceğimiz fındık kremasını, yani ekmeğe sürülen çikolata, hangisinden kullanmak istiyorsanız marka fark etmez. Çikolataları yağlı bir kağıdın üzerine bir kaşık yardımıyla istediğimiz ölçülerde 18 tane hazırlıyorum. Buzlukta veya dondurucuda 15 dakika katılaşana kadar bekletiyoruz. Hamurumuz için yoğurma kabına 200 milimlik bardak ölçümle yarım su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı silme toz şeker, 1 paket vanilya, 1 fiske tuz, hepsini karıştırıyorum. 200 milimlik bardak ölçümle 1,5 su bardağı unu iki aşamada ekliyorum. Spatula ile karıştırıp elimle hamuru toparlıyorum. 3-4 dakika güzelce yoğuruyorum. Parlak, yumuşak kıvamda bir hamur elde ediyorum. Üzerine streç filmle kapatıyorum. 20 dakika dinlenmesi için bekletiyorum. Dinlenen hamuru tezgaha alıyorum. Elimle rulo haline getiriyorum. Hamur kesiciyle 18 eşit parçaya bölüyorum ve minik bezeler yapıyorum. Şekil verme aşamasına geçiyorum. Önce katılaşan çikolataları buzluktan çıkarıyorum. Tatlımızın şeklini vermeye geçiyorum. Hazırlamış olduğum bezelerden bir tanesini alıyorum. Hafif elimle genişletiyorum. Bir merdane yardımıyla hamurumuzu kolayca açarak istediğimiz inceliğe getiriyoruz. Ortasına katılaşan fındık kremasından yerleştiriyorum. Kenarlarından ortaya doğru topluyoruz. Açık kalmayacak şekilde kapatıyoruz. Kapattığım kısımdan varsa fazlalık hamurumuzu elimizle veya bir makas yardımıyla alıyorum. Alt kısmını güzelce düzelttikten sonra elimle tekrar şeklini düzeltiyorum ve bir kenara alıyoruz. İkinci bezemizi de tezgaha alıyorum. Hamurumuz yağlı olduğu için ekstra un veya yağ sürmemize gerek kalmıyor. Elimle birazcık büyüttükten sonra merdane ile açıyorum. İstediğim inceliğe gelene kadar açıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, güzel bir hamur. Elime alıyorum. Katı kıvamda olan çikolatamızı içerisine yerleştiriyorum.
Hamurun kenarlarından esneterek gördüğünüz gibi kapatıyoruz. Uçlarını da birleştirdikten sonra iyice yapıştırıyorum. Eğer varsa fazlalık olan kısmını alıyoruz. Yoksa da açıklık kalmayacak şekilde yapıştırıyorum ve tekrar şeklini düzeltiyorum. Bezelerin yarısına şekil verince fırınımızın ısınması için 220 veya 230 derecede çalıştırıyoruz. Kalan bezelerin şekil verme işlemini tamamlıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye aralıklarla yerleştiriyorum. Önceden ısınan alt üst ayardaki fırınımızın orta kısmına tepsiyi sürüyorum. 5-6 dakika pembeleşmesini beklemeden çıkarıyorum. Gerekirse fırınımızın başından ayrılmıyoruz. Pişen tatlımızı fırından çıkarıyorum. İlk sıcağı geçince bir servis tabağına alıyoruz. Tam kıvamında, tam ölçülü muhteşem bir İzmir bombası tarifi oldu. Tam istediğimiz kıvamda. Şimdi bir tane de doku testi yapmak istiyorum. Yakından sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bir tanesini bölerek iç dolgusunu ve dış yüzeyindeki hamurun inceliğini görüyorsunuz. Çikolatası da gördüğünüz gibi akışkan bir kıvamda. Bol çikolatalı bu güzel İzmir bombası tarifimizi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimizin malzeme listesini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan malzeme listesine bakabilirsiniz. Ayrıca birçok tariflerim için de kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Umarım bu güzel tarifi dener beğenirsiniz. Eğer videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.